Sabah saatlerinde Konya'nın Meram ilçesi Taş Cami Uzun Armanlar Caddesi'nde yürüyen Nuri Güler'e henüz plakası ve sürücüsü öğrenilemeyen bir araç çarparak kaçtı. İddialara göre seyir halindeyken kazayı gören Konya Büyükşehir Belediyesi'ne ait yolcu otobüsünün şoförü yaralanan Güler'e otobüsü alarak hastaneye yetiştirmek istedi. 38 yaşındaki Nuri Güler hastaneye yetişemeden otobüste yaşamını yitirdi. Durumu polise bildiren otobüs şoförü ise ifadesi alınmak üzere karakola götürüldü. Güler'in cesedi kaza yerine gelen cenaze aracıyla Konya Şehir Hastanesi morguna kaldırıldı. Polis Güler'e çarptıktan sonra kaçan sürücüyü yakalamak için çalışma başlattı. Öğle saatlerinde o çalışma sonuç verdi. Kazaya karışan minibüs tespit edildi, sürücüsü Fatih Ç. gözaltına alındı. Sürücünün kaza sonrası başka bir araçla olay yerine tekrar geldiği iddia ediliyor.